Muayene olacaksınız diye.
Hmm.
Muayenede de bakarlar adamın sağlığına, sıhhatine bakarlar. Doktor gelir, 5-6 tane doktor gelir şubeye.
Hmm.
Bu asker muayene olacak olduğu gün için.
Hı hı.
Gelirler, bakarlar vaziyetine şöyle, yaz bunu topçu yaz. İyi işe. Topçu da çıktı hani yükü, o şeyine yükleniyor ya, ata katıra gücüne yükleniyor.
Yük kaldıracak. Hmm.
Topçuların demirleri, parçaları falan var.
Evet.
Yani onun için kuvvetli adamı topçu yaparlardı.
Hmm.
Biz beraber 7-8 kişiyiz. Geldik şubeye. Muayene olacağız. Şöyle dizildik durduk. Doktorlar şöyle baktılar. Bayağı tank savar yaz dediler. Şöyle tank savar. Birisi oradan eşeği eşeğin. Yok efendim dedi.
<laughs> İstihkam.
Alıkoydu beni. Ona arkadaşa dedi. Yok efendim dedi. Göğüslü çocuk dedi. Bu istihkam yaz bunun dedi.
<laughs> Hı.
İyi çalışır göğüslü çocuk. Ondan sonra Necati'den işçiye geçtiler. Onu da istihkam yazdılar.
Hı hı.
O da istihkam. Topçuya geldiler.
Hı.
Topçuya geldiler. Çocuk kuvvetli, iyi çocuk bir şey. Yaz dedi doktorun birisi. Topçu yaz bunu dedi.
<laughs>
<laughs> Ya topçu yazdılar. Hayır böyle bir iki şey ardımızdan kalanlar yazdılar. Biz çıktık. Yazılan çıkıyor, çıkarıyorlar dışarıya. Yazılanı çıkarıyorlar. Kenara çıkıyoruz, duruyoruz şöyle. Şubeden gitmiyoruz da şubenin havlusuna çıkıyoruz o içindeki daireden.
Hı hı.
Neticesi öylelikle askere öyle gittik.
Hı hı.
Anladık?
Anladık.
Ha, böyle çağırırlar, öyle şey derler.